Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Derya kızımızı Ceyhun oğlumuza rica edeceğiz.
Oh. Hayrola Ceyhun, ellerinde çiçekler?
Şey biz e, Derya'yla sözlendik de.
Yoklar. Gittiler. Bizleri terk ettiler. Sahtekarlar. Ee, sabah ezanının kaçta okunduğunu en iyi müminler bir de Nevizadeler bilirmiş.
Gitmesek keşke abi dedi be.
Hmm.
Kızın adı ne? Hicran. Hicran.
Bu sanatı öğrenmeyi ne kadar çok istediğini biliyorsun. Kabiliyeti var, ruhunda da var.
Sait büyüdü artık. Evlenip evinin kadını olma zamanı geldi de geçiyor bile.
Nazif oğlumuz Hicran kızımızı görmüş, beğenmiş.
Ben evlenmek istemiyorum.
Oğlum koskoca kutlu oldun ya damat oldu.
Oğlum birine ait olmaya alıştıysa bana da alışmaktan başka çare kalmıyor.
Yalıyı güneşin yedi rengiyle boyayın. Vitray. Bu işin erbabına gideceksiniz. Sait Usta.
Evet. Sana bakan herkesi kıskanıyorum.
Hicran!
Bana bundan sonra anne demeyeceksin.
Ne diyeyim peki sana? Ne diyeyim?
Bana Artık Hicran De. Eylül'de Kanal D'de.